Serap Hanım ispatlasınlar. Yemin şart olsun tükürdüğümü yalarsam namerdim.
Şimdi bakın ben şöyle söyleyeyim mi hanımefendi? Bu tarz olayların ispatı zaten çok zor olduğu için Yüce Mahkeme, bizim Yargıtay'ımız der ki kadının beyanı esastır.
Hasan Bey.
Bu beyanı esas kabul ederken de der ki hiç bu coğrafyada yaşayan hiçbir kadın böylesi bir taciz olayı yaşanmadıysa bunu zaten dile getirmez. Çünkü kendisi namusuna, onuruna, şerefine yakıştırmaz. Onun için ispatı olmaz bu işlerin.
Her şeyin uydurması, iftira, yalan, inanmıyorum.
Bu ispat olamayacağı için beyan yeterlidir.
Yalan ve
Peki
Serap Hanım.
iftira Serap Hanım.
Kadriye Hanım şunu söyle bana. Bu senin şu an 21 yaşında olan, o zaman 16 yaşındayken dediğin kızın bu.
Evet.
Evet.
İşte bu Atalay tarafından kötü bir muameleye maruz kaldığını iddia ettiği ki mesajlarında var kızın, çok ağır şeyler söylüyor. Bu kızınla görüşüyor musun?
Evet.
Şu an hiçbir probleminiz yok.
Hayır.
Atalay'la görüşüyor mu?
Evet.
Size gelip gidiyor mu?
Evet.
Siz onlara gidiyorsunuz.
Biz henüz gitmedik virüsten dolayı çünkü çocuklar küçük olduğu için onları uzak şehre götürmek istemiyorum çünkü Ankara'da yaşıyorum.
O zaman siz de görüşmediniz yani.
Telefonla yüz yüze görüşüyoruz canlı olarak.
Yani problem yok diyorsun.
Hı. Yok.
Peki Oktay'ın ablası Serpil Hanım.
Madem öyle bir şey var da neden baba diye hitap ediyor?
Öyle mi?
Evet. Buna değil de neden ona baba diyorlar Serap Hanım?
Niye baba dedirttin ona?
Ben dedirtmedim, hiçbir tanesini de zorlamadım.
Babası var onun.
Ben onlara her zaman demişimdir, biyolojik babanız ayrı, bu kişi ayrı. Öz babasına baba demediği sürece demek ki yakınlık hissetmiş demiş. Ben zorlamam Serap Hanım.
Yalnız bu büyük olan kızın var ya, adını da söylemeyeceğim çünkü evli barklı kızı bu işe karıştırmak
Zorlamam.
Serap Hanım.
istemiyorum ama şunu söylüyor. Hani sen dedin ya, dün Atalay da söyledi, işte temizliğe gitmişsin de sonra evden kaçarken gidecek yerin yokmuş, eşyaları toplamışsın, elin adamın elini, o da gidin çocuklar kalın demiş.
Serap Hanım.
Kızın diyor ki hayır biz bayağı gittik orada onunla yaşadık diyor. Atalay'la yaşadık.
Buyurun, ben inkar etmiyorum.
Yani öyle abilik mabilik yok yani.
Ben söylemiyorum ya. Buyurun, ben söylemiyorum.
Öyle bir şey yok. Kızınla konuştuk, adını da söylerim istersen ama söylemek istemiyorum.
Gittiğim zaman mı aynı yaşamışım?
Serap Hanım.
Evet, evet, evet.
Gittiğim, taşındığımda.
Serap Hanım.
Taşındığınızda oraya çocuklarla beraber, Atalay'la beraber aynı evde yaşamışsınız. Öyle diyor çocuk.
Serap Hanım. Darıca'da oturdukları ev. Bakın diyor ya çocukları ben evimi gizlemedim.
Hala konuş.
Artı.
Serap Hanım, ben çıkabilir miyim?
Otur, oturur musun? Oturur musun?
Konuşsun. Ben
Kadriye Hanım otur.
Gördün mü yaptığını?
konuşmayacaksam neden geldi?
Konuş.
Kadriye Hanım sen otur. Gerekirse Oktay'ı çıkaracağım.
Serap Hanım konuşamıyorum ki.
Gerekirse Oktay'ı çıkaracağım. Gel.
Konuşamıyorum lütfen. Ya çıkarım ben derdimi anlatayım.
Tamam gel canım. Oktay.
Ya da bir
Ben
Bu iş
sussun ya.
susuyorum.
çözülsün istiyor musun?
Dün de konuşmadan
Evet, ben söz
Evet.
gittim Hasan Bey.
hakkı verdiğinizde konuşacağım.
Tamam
Otur bakalım.
Dün de
lütfen. Yoksa seni
Bu şekilde
konuşmadım.
çıkaracağım.
gidersen olmaz.
Gerçekten çünkü neden biliyor musun?
Tamam da dün de konuşamadım.
Bir sürü iddiaların var ya, hem Kadriye ile ilgili hem kızınla hem onun şu anki eşiyle ilgili. Onun şu anda cevap hakkı var ve sen müsaade etmiyorsun o cevap hakkını kullanmaya.
Tabii müsaade ediyorum. Ben konuşmuyorum.
İlk
Daha neler çıkacak Serap Hanım çünkü ayırmaya aklına koydu.
müdahale ettiğin anda seni üzülerek çay içmeye göndereceğim yani. Kusura bakma. Evet.
Böyle kızın biz beraber yaşadık Atalay abimi diyor işte ne diyorsa. Yani doğru değilmiş senin söylediğin, öyle abi kardeş ilişkiniz yokmuş. Hatta birisi daha var, o da diyor ki onu da bağlayacaklar, sana çok yakın birisi. Diyor ki o zaten temizlik işlerine gidiyordu.
Bozacının şahidi şırıcı. Her şey açık.
Kim olduğunu nereden anladın?
Açığım. Yok açığım yani.
Ha. Diyor ki zaten Kadriye temizlik işlerine gidiyordu Oktay'ı terk etmeden önce. Atalay'ı da o zaman tanıyordu. Zaten o zaman görüşmeye başlamışlardı.
Hayır.
Sonunda da Oktay'ı terk edip Atalay'a gitti. Tıpkı ilk kocanı terk edip Oktay'a gittiğin gibi. Yani
İstanbul'da otururken tanıyor muymuşum? Tanıyor muymuşum?
temizliğe gittiğin dönemde tanışmışsın. Yani Oktay'dan ayrıldıktan sonra değil. Peki telefonda Oktay'ın ablası Serpil Hanım var. Görümcen, eski görümcen. Gene kimse müdahale etmesin lütfen. Serpil Hanım. Serpil Hanım merhaba. Serpil Hanım. Peki yani Kadriye burada gerçekleri söylemeniz gerekiyor. Çünkü bak ortaya çıkıyor hepsi. Çıkıyor. Kızın çat diye diyor ki biz gittik beraber yaşadık zaten Atalay abiyle. Aynı yerde yaşadık baba işte neyse. Orada yok bana abi diyordu, yok bana kardeşim diyordu. Bunları geçin. Niye geçin?
Alo.
Üzerinden zaman da geçmiş. Sen de adamla evlenmişsin. Artık yalana gerek yok yani.
Yok bende yalan yok ki, benim her şeyim doğru.
Ama kızın yalancı mı o zaman?
Alo.
İftira.
Kızın.
Ispatlasın.
Kızın.
Hı hı.
Nasıl ispatlayacak? Beraber yaşadık gördüm diyor. Aynı yerde.
Serap Hanım neden iftira diyorum biliyor musun?
Kızın, kızın.
Bunun zoruyla, ablamların kışkırtmasıyla. Çünkü evlenmemi istemiyor ya.
Kızınla aranız çok iyiydi hani.
Ya iyi diyorum ya Serap Hanım, çocuk bir öyle bir böyle.
Yapma gözünü seveyim ya.
Tamam diyorum ki öyle bir sorunum, suçum varsa neden benimle konuşuyor? Neden baba diye hitap ediyor?
Kadriyeciğim sen daha önce de nikahlıyken gitmedin mi Oktay'la düğün yapmaya?
Defalarca dedim ki varsa böyle bir şey, bunun iddiası ya.
Gene yapmış olabilirsin.
Benim kulağıma geldi, ispatla. Ben evlenmek için kızımdan izin aldım.
Şimdi böyle şeylerin ispatı yok işte maalesef.
Kızım böyle bir şey varsa, Serap Hanım böyle bir şey varsa söyle.
Evet o çocuk nasıl ispatlasın gittik beraber yaşadı.
Neden demedi anne evet var. <coughs> Hayır anne, Oktay'ın kışkırtması, ben günah aldım, iftira attım, evlenebilirsin.
Peki Serpil Hanım merhaba.
Merhaba.
Evet siz...
Nasılsınız Serap Hanım?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Valla ben televizyonun karşısında çıldırıyorum. Yani o kadını gördükçe kendim...
Allah korusun ya, sen niye kendini balkondan atıyorsun?
Ata deli.
Aa.
Ya bu çok nasıl konuşuyor? Bak benim kardeşim elinde avucunda baktı, çalıştı, yedirdi, içirdi. Bak oğlu benim yanımda, oğlu benim yanımda. Perşembe günü oğlan da bağlanacak. Ne yaptığını, ne ettiğini söyleyecek. Orada timsah gözyaşı dökmesin.
Benim kardeşimi kalkıp da orada karalamasın. Kendi yaptıklarını meydana mesajlarla, resimlerle, her şeyle kendine göstereceğim zaten.
Yok ya. Sen önce kendi evliliğine karış. Serpil Hanım oraya gelirken böyle demiyordun.
Sana kalmamış. Ben bir anneyim. Bak ben bir anneyim.
Onun evliliği değil ama konumuz.
Çocuklarımı dinlemesini bil biraz.
6 ay evinde tutamadı Serap Hanım.
Terbiyesiz dinlemesini bil biraz.
Gelin, gel de beni bundan kurtar diye. Kocası da kendi de.
Sus. Bak beni dinle.
Artık bıktık bıktık diyor,
Ben
Kardeşinden.
bıktık. Evet.
Serap Hanım onu susturabilir misiniz?
Serpil Hanım bir saniye diyor ki 6 ay diyor Oktay'ı yanlarında tutmadılar.
<laughs>
Kocası ve kendisi gel bizi kurtar bu Oktay'dan dediler diyor.
O 2019'da gittim ya Serpil Serap Hanım.
Yalan söylüyor, yalan. Ben kardeşimi atamam. Serap Hanım onu susturabilir misin?
Hı.
Ben önce söyleyeyim sonra onu söylesin.
Hı hı.
Şimdi Serpil Hanım bir şey soracağım. Bu iki küçük çocukla ilgili Oktay'ın aklına bu fikri siz mi düşürdünüz?
Hayır, kendisi diyordu sen bunların babası dersin, alıyordu dışarı çıkıyordu. Sen babalık yapamazsın, babası dersin.
Hı.
Diğer adamın adına vereceklerdi bu en küçüğünü.
Hı.
Ne yapacaklardı?
Diğer adam demiş ki ver adımı alam demiş en küçük kızı. Elay'ı.
Atalay üstüme alayım demiş.
Atalay evet.
Peki o zaman kimliği yok muydu o küçük kızın?
Vardı.
Niye üstüne almak istedi?
Varmış ama bu
Yalan Serap Hanım
Bakın size verdiğim
arasında bir şeyler yapıyor,
ya. Ya
mesajlarda
dolandırıyordu.
Serap Hanım yalan. Dün neden bağlanmamış?
Hayır, Atalay Bey'in hakkında çok ciddi iddia var bir kere.
Dün neden bağlanmamış?
O açıklığa kavuşmadan o kızların 10 metre yakınına sokulmaması lazım.
Dün görür görmez neden bağlanmamış? Diyorum ya, çocuklarımı elimden alıp yuvaya vermek istiyorlar.
Neden?
Anladın mı?
Sana,
Neden mi? Kıskançlığından.
seni,
Serap Hanım.
Çatlıyor.
bir saniye, seni kıskanıyor.
Serap Hanım.
Evet.
Ve bir saniye Serpil Hanım, Atalay'ı kıskanıyor diyorsun.
Hı. Aha bu.
Yani bugün Atalay'dan boşanıp gitsen kabul eder diye mi düşünüyorsun?
Ona mı gideceğim?
asla, asla,
Hayır. O kabul eder mi diye.
O eder, eder, billahi eder.
asla, asla.
Ama asla. O evliliği yıkmayacağım.
Yani Hüseyin Bey ve Kenan Bey'i affettiği için mi midesiz dediniz?
İftirasını da kabul etmiyorum.
Evet.
Onlar olmadı ki affede.
Onun için
Serap Hanım hep diyor ya affettim.
ve 3 yıl arkadaş olarak, kardeş olarak kalmış.
Neyimi affetmiş ya?
Bir saniye.
Asıl ben onun hatalarını affettim Serap Hanım.
Ama midesiz siz diyorsunuz.
Kim kimi affetmiş? Bu bağlanan şahıs, büyük ablası Kadriye, biz senin ekmeğini çok yedik, sen kardeşimden çok çok iyisin, çok çok dört dörtlüksün diyen, elini ayağını öpeyim diyen, gel şu deliden bizi kurtar diyen mi şimdi kötü oldu? He? Sen varken biz bu eve geliyoruz, ben geldikten sonra o eve adım atmayan Serpil Hanım mı söylüyor bunları? Yıllardır kocasıyla kavga gürültü eden Serpil Hanım mı bunun yüzünden söylüyor?
Bak başkasının ailesi değil, biz kendi ailemizi konuşuyoruz.
He? Sürekli intihara kalkışan Serpil Hanım mı söylüyor bunları acaba?
Kendi çocuklarımızı konuşuyoruz.
Serpil'in hayatını konuşmayalım mümkünse.
Sen onu
Tamam da
Çünkü onunla ilgisi yok.
konuşamazsın. Öyle bir hakkın yok.
2019'da 6 ay 7 ay boyunca Serap Hanım İstanbul'dan gitmiş ya, onların evinde kalmış, sürekli kadınla kavga gürültü. Eniştesi beni aradı, yenge dedi şu Oktay'la barışıyorsan barış, barışmıyorsan artık düşsün yakamızdan. Ya çocukları göstereceğim diye İstanbul'a çek, yeter ki bizi kurtar. Ailede hiçbir tane
Peki onun için mi
Peki kanıtlayın.
seveni yok, yok.
çektiniz? Peki şu parka gelelim. Parka geldiniz.
Niye yanında ablan var? Tamam ablan diyelim var yanında. Oktay'la görüşeceksiniz. Atalay niye yanınızda mesela? Ne alaka? O zaman evli falan değilsiniz. Parkta buluşuyorsunuz Oktay'la.
Serap Hanım, burası gerçekleri konuşmanın yeri.
Ha. Neden Atalay var yanınızda?
Gerçekleri konuşarım. Ben bizzat Atalay'ı tanırmışım, Atalay'ı videosunu izletmişim. Bizzat ben o gün Gebze 3. Aile Mahkemesi'ne 99 TL para yatırdım ve telefonlarının dokümanı çıksın. Çünkü gizli bir hattını da yakaladım. Çocuğun kundağının altında.
Onu dinleyin, ben gidiyorum.
Tamam. Oktay'cığım seni dışarı alıyorum.
Ben sizinle ne anlaştım?
Oktay'ı dışarı alalım. Gel Kadriye. Gel gel.
Nereye geçiyorsun?
Sen şuradan çık. Kadriye gel sen. Gel gel. Tamam. Yok girmeyecek. Söz veriyorum. Girmeyecek.
Ben onu yıllardır dinledim, kaldıramıyorum Serap Hanım, yeter de. Dün de geldim, konuşmadan gittim, diyorum ki oturdum yayını tekrardan izleyemedim. Sabah izleme şansım oldu. Bunu bunu diyecektim, diyemiyorum ya.
Şimdi de o zaman o diyemedik.
Ablası neden dün değil de bugün bağlandı? Çünkü aradı, yalvardı.
Ha.
Ben zordayım. Aradı, yalvardı.
Serpil Hanım telefonda mı hala?
Evet.
Serpil Hanım dün niye diyor aramadı diyor. Oktay herhalde diyor arayıp yalvardı. Zordayım abla beni kurtar dedi.
Evet yalvardı, biliyorum.
Zeynep Hanım sana bir şey anlatabilir miyim? O sussun.
Tamam.
Alo ben değil mi?
Dinliyorum sizi.
Ben bir tane çocuk.
Seste problem var. Onu bir düzeltelim. Şimdi senin 9 ve 11 yaşındaki çocuğunla ilgili, özellikle nedense iki küçük çocukla ilgili senin ablan da kafasına girmiş. Şimdi senin ablanı anlamaya çalışıyorum. Niye biliyor musun? Bu Nadiye parkta söylediğine göre senin yanında ve Atalay'ın yanında yer alıyor. Sonra siz işte ayrılıyorsunuz, problemler. Nadiye onun yanında yer alıyor. Nasıl bir ablalık ilişkisi ki bu? Hem onun kafasına bu çocuklar senin değil diye sokuyor. Hem diyorsun ki ben onunla evliyken Hüseyin diye bir adamı eve attılar. Sırf hani görüntüde sanki ben biriyle birlikteymişim gibi.
Evet.
Nasıl o noktaya gelindi? Abla Nadiye'nin rolü nedir burada? Ben anlayamadım onu.
Nadiye'nin rolü nedir Serap Hanım biliyor musunuz? Nadiye'nin büyük kızı Oktay'ın kardeşiyle evli. O da kaçarak evlendi.
Oktay'ın kardeşiyle evli. Senin ablanın kızı.
Benim yeğenim, evet. Ben 2012'de boşanacaktım aslında. O zaman boşansaydım şu anki küçük kızım olmayacaktı. Hep beklemenin hatası bir çocukla geri döndü bana. Boşanma davası açmıştım o esnada. Bu kız kaçtı. Dedim ki Sevda yapma. Başım yandı. Sen de kendini yakma yeğenim. Yok teyze dedi, herkes bir değil. Evet değil. O daha değişik çıktı.
Dedim ki gittin mi dedim.
Şimdi o senin kardeşinin hikayesini dinlemek istemiyorum ben, böyle kızını, onu, oğlunu.
Şuradan geleceğim, Nadiye'nin düşmanlığına geleceğim.
Hayır. Ha, niye sana düşman?
Kızı kaçtı ya.
Ha.
Kızını da bu kaçırttı. Kardeşine ayarladı. Kızı o zaman 17 yaşındaydı. Kızın kafasına girmiş. Sen benim kardeşimle güzel yakışıyorsun. Öyledir böyledir. Sırf ben boşanacağım ya. Beni oradan bağlamaya çalıştı.
Anladım. Şimdi senin büyük kızın, adını vermiyorum dediğim gibi evli olduğu için ve bu olayların içine çekmek istemediğim için, ama çok ciddi bir iddiası var. Çünkü annesine attığı mesajlar var. Hasan Bey de gördü, hocam da gördü. Çok fena. Yani şu an kocası olan Atalay'la ilgili 16 yaşındayken yaşadığı olayları bayağı annesine yazmış. Şimdi
Tahmin ettiğim mesajsa bende de var.
kendisi evli bir kadın ve bunu yaşadığı olayları kuzeni bize anlatacak.
Vardı.
Ebru ona bütün her şeyi bildiğini söylüyor, anlatıyor ve o da bize paylaşacak. Bu kuzenini sen gayet iyi tanıyorsun zaten Ebru'nun. Alo.
Alo.
Efendim canım.
Kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkür ederim.
Baştan başlayayım her şeyi anlatmaya.
Evet ama biraz hızlı.
Oradaki tamam. Oradaki kadın yalan söylüyor. Atalay Bey yalan söylüyor. Ben Ebru'yu karşıma aldığımda yüz yüze konuştuğumda
Çocuklar seste problem var. Şimdi
yüz yüze, evet.
bir daha baştan söyle yavrum.
Ebru'yla biz konuşuyorduk. Karşıma aldım, konuşturdum.
Hı.
Dedim ki orada ne yaşadın, ne yaptın?
Hı.
İşte 16 yaşında değil, 14 yaşında bu Atalay denen şahıs.
Evet. Çağlar konuş. Çağlar'ı biliyorsun değil mi? Tanıyorsun Çağlar'ı.
Biliyorum.
Ha.
Evet.
Evet devam et Çağlar. Hadi konuş yavrum.
Ebru'yu seviyordu.
14
Kabul etmeyince şimdi zıddına mı şey yapıyor?
Dur bakalım.
yalan söylüyor.
Bir bakalım ne diyecek. Daha dur bir şey olmadı.
Ben biraz önce Ebru'yla konuştuğumda
Daha konuşma.
Tamam.
gene aynısını söyledi bana.
Biraz önce konuştun.
14, evet, 14 yaşında ben baba sevgisi hissetmediğimden sonra gidip yanına uzandım.
Evet söyle. Dedi.
Ki?
Ben de ağlayarak annemin yanına gittiğimde bunu söylediğimde annem de beni yatağa fırlatmış, işte kanepenin üstüne fırlattı diyor. Gitti o adamın
Tövbe tövbe.
ses kaydı da bizzat bende var şu an. Atabilirim. Daha bir saat önce konuştuk. Kendisi de
Şimdi sen yavrum o kaydı arkadaşlarıma at, ben onu burada yayınlayamam ama biz bir dinleyelim içeride.
evet. Bir de başka şeyler de var ablacığım.
Söyle bakalım.
Başka şeyler de bana sürekli eve erkek getirip erkekler sözlü olarak Ebru'ya yani tacizde bulunduğu. Ondan sonra Malatya'dan 2020 yılında İstanbul'a giderken bütün şeyleri anlattı. Bana ev resmi attı. Dedi ben gelip 10 güne geri Malatya'ya geleceğim. Kardeşi de zaten kardeşimle konuştuğumda o da dedi annem eve erkek getiriyor sürekli.
Yani bana da söyledi dedi, sana kızımı vereceğim ama bir şartla dedi bana Kadriye Hanım orada.
Hı.
Dedim nedir şartınız? Dedi bana bir tane Gebze'den ev alacaksın. Sen de Gebze'ye gelip yerleşeceksin dedi.
Hı.
Yani ben de o zamanlar başka eldeydim. Yani o kadının orada suçlu, yani orada yalan söylüyor. Ben burada içim içimi yiyor yani. Çünkü kızı bana her şeyi anlatmış. Biraz önce gene anlattı. Ben sadece o Kadriye ve Oktay dayımla alakası yoktur. Onlar ne yapıyorsa yapsın, ben o çocukların iyiliği için bu konuşma yapmak zorundayım. Ebru'ya tacizde bulunan bir insan yarın bir gün kalkar o çocuklara da aynısını yapar. Şiddet uyguluyormuş bir de küçük çocuklara ve Ebru'ya.
Siz yapmayın, başka kimse yapmaz.
Çocuklara tacizde bulundu. Ondan sonra şiddet uyguladı. Ebru'ya da şiddet uyguluyormuş. Marketlerde falan filan çalıştırıp da parasını yiyormuş. Sürekli ellerinden alıyormuş.
Yiyormuş diyorsun bak, yiyormuş. Günah alma.
Günah almıyor. Senin kızın bizzat söyledi.
Yiyormuş.
Biraz önce konuştuk. Gene aynılarını söyledi bana.
He.
Bak ses kaydı var. Arama şeyleri de var.
Bu istismar olayı Gebze'de mi yaşanmış?
Neden peki evlenmek için izin istediğimde Serap Hanım vermiş böyle bir şey varsa? Neden?
Ne yapsın? Ne yapsın?
Bana dedi
Diyebilirdi anne böyle bir şey var evlenemezsin. Ben çelimi çocuğumu
O, sana gelmiş.
Bir kere zaten niye o kadar uzun sürdü evlenme süreciniz, değil mi?
isteyen bir insanım.
Evet.
Beraber yaşamışsınız, boşanmışsınız, evlenmenize bir mani yokmuş. Niye nikah kıymadınız? Senelerce nikahsız yaşadınız.
İşte dedim ya, tehdit ediyor, hakaret ediyor, küfür
Serap abla.
Öderse daha iyi.
ediyor, şey
Efendim Çağlar.
Evlenip kendinizi aklamış
Abla
Dedim ya bak, diyorum ya Serap
oluyorsunuz.
orada
Hanım.
Hı.
Bunun derdi ayırmak.
şimdi orada gelip Allah'ı Kur'an-ı Kerim'i katarak yalan söylemesinler. Bu dünyanın adaleti olmayabilir ama öbür dünyanın adaleti var. Elini vicdanına koyarak konuşsun.
Aynı sizin gibi. Elim vicdanım da rahatım. Allah'ıma bin şükür sizin gibi yağcı yalancı değilim.
Sizin gibi diyorsun da kızım bana anlattığı şu.
Anladın mı?
Ben gidip kızına adam bu şey ona karşı
Ebru'yu bana ver yenge diyen yalvar
Ya çocuk kötü bir şey yap.
çıkmak yerine gidip onun
Hanım.
Demiyor ki.
Yok yok ben demişim ya.
Çağlar kötü bir şey yapmamış. Allah'ın emriyle istiyorum diyor. Ama o zaman evli miydim diyor. Ne diyor? Bir şey diyor.
Ben anlamıyorum ki ne diyor.
Evli miydin Çağlar o dönemde kızı istediğinde?
evli değilmiş.
Ha.
Yani açıkça dost hayatı yaşıyor.
Ha sen Atalay'la evli zannediyordun. O zaman evli değillermiş.
Evet.
Nikahsız yaşıyorlarmış. Sen Ebru'ya talip oldun.
Evet.
Ama dedin ki annesine, demişsin ki ben onu istiyorum. O da demiş ki bana Gebze'den bir ev al, kızımı vereyim dedi.
Evet.
Öyle mi?
He öyle demişim. Çağlar'dan ev istemişim.
Evet, ses kaydım duruyor. Bana inanmazsanız savcılık kararıyla konuştuğu şeyleri çıkartabilirim.
Açlıktan nefesi kokan Çağlar'dan ev istemişim. Ne alakaysa yemeğe ekmekleri yok be.
Savcılık kararıyla o konuşmaları çıkartırım bana aradığım şeylerin hepsini tek tek.
Yemeğe ekmek bulamıyorlar. Ev istemişim.
Çıkarabilir.
Sen
Çıkarabilir.
40 bin lira parasını yemişim.
sürekli gelip nenemgile iftira atıyordun. Gelip nenemgile iftira atıyordun. İşte annen gelmesin, baban gelmesin. Bilmem Fazla ne yapayım?
Şu anda ben sizin konunuzdan çok biraz önce Ebru ile konuşup ki bunları kayda da almışsın. Dediğim gibi onları yayınlayamıyorum ama göndermeni rica ediyorum.
Evet.
Hocama ve Hasan Bey'e de dinleteceğim.
Peki gönderirim.
Ya şimdi özellikle şu soruyu sordum.
Peki.
Yani bu istismar olayının, iddia edilen istismar olayının geçtiği yer Gebze, doğru mu?
Orayı bilmiyorum. İstanbul Gebze.
Gebze değil mi? Yani size de yazıştığı Gebze'deyken mi?
Sen çocukları alıp Atalay'ın evine gittiğinde
14 yaşındayken, 14 yaşındayken.
Hiçbir zaman Atalay'la aynı evde yaşamadım ben Serap Hanım.
Şimdi kızım neyse o olaylara girmeyeceğim
kızın hepsini yalan söylüyor.
Bak beni konuşturmamak için bağlanıyorlar, tamam mı?
ya. Hayır, Gebze ise Gebze Cumhuriyet Başsavcılığını harekete geçirmeye çağırıyorum ben.
Saat geçsin, vakit geçsin.
Bu kadar basit.
Vakit geçsin, anladın mı?
Yani bana şu an kızın ses kaydı da var. Şey de var.
Tamam.
Hayır, ben şeyi anlamamıştım.
Kızın da hatta bağlayabilirsiniz de.
Atalay Bey niye arkası dönük oturuyor konuşuyor diye. Şimdi böyle iddialar varmış, o yüzden arkası dönük. Yoksa resmi nikahlı karısı destek için aslanlar gibi olurdu orada. Ama iddialar yüzünden demek arkasını
Kızına da
Hayır.
dönmüş.
demiş ki,
Böyle
Bir dakika.
bu kardeş kızıma da demiş ki abla, Serap abla.
yani bu iddiaların açıklığa, yani bu büyük korkunç bir şey.
Çağlar bir dakika.
Açıklığa kavuşması lazım.
Kadriye beni konuşturmamak için diyorsun. Peki Çağlar teşekkür ederim alalım. Ne konuşacaksın? Hala bak Oktay'ı da çıkardık tamam. Çağlar da söyleyeceğini söyledi. Kızının mesajları ortada. Hepsi bende var. Hasan Bey'de var. Kızın ses kaydı da var. Biraz önce kız.
Serap Hanım diyorum ya, çocukları yuvaya vermek için böyle bir komploya kurban gidiyorum.
Konuş.
Aslı varsa çıkarsınlar, yemin ediyorum boşanırım.
Şimdi bunun aslını ancak savcılık ortaya çıkartıp da bir iddianame tanzim edebilir.
Ama ispatlamaları gerekiyor. Onun derdi bu.
Bunun aslını ne sen, ne Oktay, ne Çağlar, ne Atalay, hiç kimse çıkartamaz bunun aslını. Bunun aslını ancak savcılık makamı çıkartır.
Ben kızlarımı onun yanında hiç tutmadım Serap Hanım. Kızlarım varken beraber oturmadı.
Çünkü iddia korkunç bir iddia Serap Hanım.
Diyor ya evi boşalttı işte gitti orada oturdu. O insan evde yoktu.
Ya ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ya 14.
Şu anda senin yanında iki tane kızın yok mu?
Var.
Atalay'la aynı evde değiller mi?
Evet.
Niye tutmadım diyorsun hala? Onları da tutuyorsun şu anda onun yanında.
Ama zararlıysa tutmam Serap Hanım. Ben öyle bir şey görmedim ki.
Kızın diyor ki ben 14 yaşındayken böyle bir olay yaşandı. Gittim anneme söyledim. Beni kanepeye fırlattı. O gitti kocasının yanına. Daha ne desin?
Ya öyle bir şey olur mu Serap Hanım ya? Akıl var, mantık var ya.
Bilmiyorum. Soruyorum.
Olur mu?
Ben kızlarımı tutmadım.
Hele ben.
Şu anda da 8 ve 11 yaşındaki iki...
Ben çocuklarım için ölürüm be, ölürüm.
Ama
Ben öyle bir
Ölme,
inanmadığını
anne
ölme, yaşa.
mesajın...
değilim.
Yaşa ama doğru yaşa.
Hayır,
Değilim ya.
Düzgün yaşa.
şöyle Kadriye Hanım, çocuğuna
Ya 8 ve 11 yaşındaki kızları tutuyorsun ya hala adamın yanında.
inanmadığını mesajında da beyan etmişsin. Sen yalan söylüyorsun. Bu doğru olamaz.
Ha?
Niye? Böyle bir iddiayı çocuk niye yok yere ortaya çıkarsın?
Mesajlarda var ya.
Bak diyorum yalan söylüyorsun.
Sen inanmamışsın.
Böyle bir şey olamaz.
Hayır, bir de kızınız evli artık, babasıyla bir menfaati yok.
Yalan niye söylüyor peki?
Olamaz.
Niye yalan söylesin?
Çünkü aynı evde yaşamadı, olamaz.
Ya kendi çocuğu var. Hiç mi gelmedi adam eve? Bir sene diyorsun. Bir sene dediniz dün. Kendi oğlu var. Nasıl güvendi de bıraktı sana oğlunu?
Serap Hanım, O zaman ben aynı evde yaşamadım diyorum. Bak bu bıçaklama olayı oldu ya.
Kendi çocuğunu diyor.
4. ayın 9'unda bıçaklama olayı oldu. Hastanede yattı 13 gün. Yoğun bakımda bir haftası yoğun bakımda, diğeri normal odada.
Hayır, hayır, hayır.
13 gün.
Dün Atalay aynen şunu söyledi. Sen ilk eşyaları topladın. 5 çocukla beraber aramışsın ya Atalay'ı. O da git evde oğlum var kalın demiş. Ben bir sene diyor iş yerinde yattım. Onlar evde yaşadı diyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olamaz.
Ya Serap Hanım, bu adam bizi benzinle yakmaya gelmişti ya.
Oğlu var, oğlu.
Oktay bizi Gebze'de oturduğum zaman evden uzaklaştırma almışım ya buna ben. İstanbul'dan gelmiş bacak bacak üstüne atmış, benim evim ikinci katta altı dükkan üstü ev. O eve sen nereden girdin? Girmiş balkonda yarım bidonda benzin bidonu getirmiş. Ben içeriden ablamda oturmaya gitmiştim. Yakındık birbirimize. Ablamdan eve geldim, anahtarla kapıyı açtım. Tam salonun karşısında balkon var. Kapıyı açar açmaz döküp yakacağım.
Kadriye Hanım, ne zaman size sorsak Atalay Bey'le böyle şey olur mu desek bambaşka bir olay anlatmaya başlıyorsunuz. Yani
Ama
Peki virgül
sorduğumuz
benim o zaman
koyuyorum.
hiçbir sorunun cevabını alamıyoruz.
her şeyim yalan Serap Hanım.
Yani ama hakikaten başka bir şey soruyoruz.
Tamam, yalan o zaman.
Başka bir şey yakmaya geldiğini falan şimdi anlatıyorsun da konunun gidişatıyla bir alakası yok şu anda.
Yalan değil de doğru cevap değil yani.
Tamam, ben yalan söylüyorum o zaman Serap Hanım.
Ha, yalan söylüyorsun demiyorum.
Özür dilerim, vaktinizi çaldım.
Bu olay doğru olabilir. Bak Kadriyeciğim, bu yakma girişimi doğru olabilir. Ama sana her şeyi doğru ama Ebru söyleyince her şey yalan.
Ben suçluysam dün hepsi bağlanıp yapacaktı o zaman.
Olur mu canım? Vakit bile yetmedi. Şimdi bir virgül koyuyorum. DNA'lar da verildi. Bu iki çocukla ilgili sen diyorsun ki Oktay'ın çocukları mı onlar?
Evet.
Peki. Bir virgül koyuyorum. 22 yıllık kayıp Zeliha konusuna geçiyorum.